Merhaba. Radyo ve Televizyon Programcılığı Ön Lisans Programı'na hoş geldiniz. Burada yaratıcı fikirlerinizi medya dünyasına taşımanın inceliklerini öğrenebilirsiniz. Atölyelerimizde pratik yaparak modern yayıncılık teknolojilerini keşfedecek, reji ve stüdyo yeteneklerinizi geliştireceksiniz. Alanında uzman akademisyenlerle birlikte teorik bilgileri pratiğe dönüştürme fırsatı yakalayacaksınız. Radyo ve Televizyon Programcılığı bölümü size medya sektöründe güçlü bir kariyerin kapılarını aralayacak. Hayal gücünüzü ve teknik bilginizi birleştirerek geleceğin medya profesyonelleri arasında yerinizi alın. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin ve bizlerle iletişime geçin. Sizi aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz.